Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Shenlong Bow'u nasıl DKC yaparsın bölüm 5'e hoş geldiniz. Bakalım şansımız, nasibimiz neyden yana. Şöyle seriden ben bir slot bakayım. Yoksa da chat görevlerini yapacağım. Canımı sıkmayacağım. Chat görevlerini yapıp X kasmaya yoğunlaşacağım. Görüyorsunuz zaten %94 olduk. Çok az bir X'e ihtiyacımız var. Bunu tamamlamak için çabalayacağım.
Yabancı alayım mı yoksa kalsın mı bana?
Al abi. Aa bak şerefsiz Dragon çıkardı ya.
Evet arkadaşlar, çok karışık bir farm serisi oldu yine. Yani <laughs> böyle olsun istemiyorum ama en sonunda buna varıyoruz bir şekilde. 4 tane muz şimdilik. 14, 12 tane Glutton taşı, 3 tane mavi kutu. Bunları BDV'lerden alıyoruz zaten. 2 tane Nightmare Kristal, bir tane Abyss Gem. Bu niye burada? Sonra bir tane Dragon Bot aldık. Bu aslında güzel, 30 küsüre. Bir tane STR'miz var. 2 tane Fortified Silver Gem'imiz var. Bir tane Green, 2 tane Black Gem'imiz var. Şimdi şunu çok güzel kastık zaten biliyorsunuz. Ben dün yer bulamadım arkadaşlar. Yani kasacak bir yer yoktu. Onun için görev yaptım. Ve çarımıza rep'imizi bastık. Bir rep daha aldık zaten, sınırdaydık biliyorsunuz. O yüzden dün pek farm yapamadım. Dün işte PK'dan aldığımız Dragon Bot var. Bir tane de üstümüzde bir tane MS vardı. Onunla beraber aldığımız bir tane de Belt of STR var. Yani şundan kâr ettik de şu para değil zaten. Bu önemli bir şey değil. Şimdi gidip bir slot bakacağım. Slot bakmadan NP kırdırma hakkım dolmuştur diye düşünüyorum dedim. Dolmuş. Bir şey de alamadık. Sıkıntı yok. Şimdi gidip bir slot bakayım. Evet, şimdi bitişimizi yazdık. 8.33'te falan geldik. Zaten gelir gelmez aldık hemen. Saat 10.38 olmuş. Yoruldum. 11 tane buz kasmışız. O kaç coin'di? Coin'i vallahi hiç saymıyorum ya. Yanlış yapıyoruz aslında o konuda.
Ama deli baskın var, o yüzden bırakıyorum. Yoksa slotu çok sevmiştim. Ama aşırı derecede baskın var. Gelen giden vuruyor arkadaş. Şamar olanına döndük yani, yol üstü. Gelen geçen kesiyor. O yüzden saldım. Şimdilik üstümüzde bu kadar. 15 bus var. Öncelikle ülkemizin her yerinde olan yangınlardan gerçekten sürekli o haberleri görmek çok canımı sıkmaya başladı. İzmir, Bursa, birçok ilimizde fazla yangın olması ve bu kadar yangınla haliyle baş edemiyor olmamız çok can sıkıcı bir durum. Öncelikle geçmiş olsun ve başımız sağ olsun. Evet, bir upgrade de yapalım. 3'e kadar bununla basacağım. Sonra boost'la basacağım. Abi 4'te yanıyor ya. Nasıl oluyor bu iş? Bizim şansımız yok abi upgrade'de gerçekten. Evet, bugünkü farmımızın sonuna geldik. Bugün biraz az kasmışız. Sağlık olsun, canımız sağ olsun. Olur böyle şeyler. Her gün Adana dürüm yok. Arada bir döner ekmek <laughs> mantığında bakacağız. Şimdi bizim total bir önceki bakiyemiz 686 M'di. Şimdi bunların üstüne 15 tane buz kasmışız. Bir tane Dragon Scale Bot. Bunu da şansımız yaver gitti aslında. Bu farmından bile şans eseri yırttığımız, kırptığımız bir şey biliyorsunuz ki. Sonra 12 tane Glutton taşımız var. 3 tane mavi kutumuz var. Bunların hepsini BDW'den aldığımız. 2 tane Nightmare Crystal. Bir tane de Old Belt of STR'miz var. MS'lerden hiç şansım olduğunu düşünmüyordum. O yüzden video bile açmamıştım. Slot bulamayınca üstümde de görüyorsunuz zaten üstüm saçma sapan oldu. İkinci Magic Bag'i de kırmak zorundayım artık. Onun yüzünden buna girdim. Şansıma da drop attı. Bu da 9M, 9 küsür M civarıymış. 9.5M falan. Oradan da bir güzel kıtlamış olduk. İki tane Fortified Silver Gem aldık. Bu Yani benim Human tarafında ilk defa kazandığım bir JR. Çok fazla giremedim aktif. Ama ilk JR win'im, belki 6-7 kere girdiysem ilk JR win'i. Gerçekten JR tarafı çok kötü. Çünkü şu an Karus baskını, daha fazla Karuslar baskın duruma geçti. O yüzden JR'ler çok kötü geçiyor. Keza BDV'ler de aynı şekilde. Bir tane Green Gem, iki tane Black Gem. Şunu da arkadaşlar şansımız yaver gitti. Bu atak olsa daha mı iyi olurdu? Olabilirdi. Şans olsun. Bunu da bir sonraki aya kırdıracağım direkt. Şu an günlükler var. Onlar bu ayı zaten tamamlıyor. Günlükleri kırdırıyorum sadece. Zaten o da şu an hala var üstümde. Ya bu günlüklerden zamanında aldığımız hediyelerle Pet Scroll'u günlük kırdırıyorum ben. Ona hiç karışmayacağım. Bu benim farmım 30 M civarı bir şey. Asete geliyor. Direkt kıtladık 9 M'le. Tek bir tane çevirmiştim şansıma. Şuradan direkt aldık. Yani şansımız yaver gitti burada. Ben Lunar Tattoo istiyordum ama nasip değilmiş. 30 günlük HP de işimizi görür. Kullanırız. Güzel olur. Şimdi bunları bir bankaya atayım. Şu ikisini saymadım arkadaşlar. Neden saymadım onu da hemen anlatacağım. Şunları hemen VIPK'imize atalım. Şu ikisini zaten gem'den almıştık. Bunları artı basarız büyük ihtimalle. Artı 9 yapmaya çalışırız. Belki direkt satılabiliyorsa satarım. Piyasası var mı hiç bilmiyorum, bakmadım. Şunu da hediye bir arkadaşımıza 20 tane pot istemişti. Mana potu. Ben de 20 tane pot verdim. Sonra bunu verdi bana. İstemedim ama dedi ki ben öylesine giriyorum oyuna. Sen de kalsın. Satacaksan sat, kullanacaksan kullan. Kullanamayız. Bize uymuyor ama piyasası nasıl bilmiyorum. Eğer uygunsa satarım. Bir tane TS ile Abyss Gem'i saymıyorum. Bunlara gerek yok. Bir tane TS'yi de şeyden kastım. Bir tane arkadaşımızın istediği slot vardı. Ona geçtim. Onda kastım. SG slotunda CZ. Ama orada bir arkadaşı kesmişler. Sonradan baktığımda da gördüm. O yüzden mecbur bırakmak zorunda kaldım slotu. Arkadaş slotta kasıyormuş. KS'leşmeye hiç gerek yok. O slotu deneyeceğim. Ama o arkadaşın sözüm var. Yorumda yazan arkadaşa. Belki onu 3-4 saat sadece SG farmı diye atarım YouTube'a. O da olabilir. Bilmiyorum. Onu bir boş bulmam lazım. Yani bir gidip kimseye KS atmayla uğraşmak istemiyorum. Bunlar şurada boş duruyor. Şunları da kıralım. Videonun kapanışında belki bir şey alırız. Buz falan alırsam bir sonraki videoya aktaracağım. Hiç karışmayacağım yani. Bir sonraki videoya başlıyormuş gibi şey yapacağım. Bu videoya saymayacağım. Onların hepsini bankaya koydum zaten. Güzel bir item alsak da bir sonraki videonun girişi güzel olsa keşke.
Yani en azından bir Eagle Eye falan alsak. Keşke. Eagle Eye alırsak direkt diğer videonun girişi çok mükemmel olacak gerçekten. Onu için planlıyorum ama inşallah öyle bir şansımız vardır. Sonuncuyu kırıyorum artık. <laughs> Bir sonraki videoya 5 tane busla başlıyoruz arkadaşlar. Direkt temiz 5 tane busumuz var. Şunları da kırayım. Üstümde kalabalık yapmasın. Deko meko atarsa şansımıza. Çok para etmiyor destanda. Ama yine iyi. Bak Hellbreaker aldı. Ben de mi kırsam diyordum. Hellbreaker aldı, artık alamayız. Kırmamıza gerek yok. Şöyle 5 tane buz koyayım. Bir sonraki videoya 5 tane busla başlamış olacağım. Bu atak SC'leri saymıyorum arkadaşlar. Onları ben kullanıyorum. Yani hiç gerek yok saymama. Şu da Glutton kanı zaten. Onu da biriktireceğim. Adam üst üste şey alıyor ya. Kırdırsak mı acaba? Neyse bu videoyu burada kapatalım. Bence hiç nasibimizi zorlamayalım. Bir sonraki videoda deneriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi, tavsiyelerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.